Teker teker anlatın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Tomar'da şey açacağız arkadaşlar.
Biriniz anlatın. Beni
Mega kutu açacağız bir tane onun için.
Yakalamaya çalıştılar ama biz kaçtık.
Şimdi dükkana gireceğim. Dükkana.
Demek canavarlar sizi yakalamaya çalıştı.
Şimdi gireceğim buraya, lan yazacağım. Bakalım doğru muymuş bu bilgi.
Siz de Landi yazmayı unutmayın.
Aynen.
Hiç de komik değildi.
Canavar diye bir şey yoktur.
Var. Gördük.
Lan yazdıktan sonra ayarlara geleceğim. Şu dili açacağım.
Biz niye kaşınıyoruz?
Neden kaşınıyorsunuz?
Canavar yaptık. Onun yüzünden.
Aksesuar çıkmasın Allah aşkına. Aksesuar çıkmasın.
Şu canavarları bir de biz görelim.
Bakalım çıkmayan aksesuarlardan. Bunların ikisi var. Bunun da ikisi var.
Mandalina abiye çiçek toplamaya gitmiştik.
Bunun da ikisi var.
Çiçek toplamak mı?
Evet.
Bu zaten full.
Çiçekleri istemeden zarar verince sana yeni çiçek vermek istedik. Ama toplayamadan kaçtık.
Ya. Neyse açalım.
Öyleyse iyi ki toplamamışsınız.
Cırcır böcekleri.
Alt yazdı. Kesin aksesuar arkadaşlar.
Onlar koparılmaz.
Cırcır böcekleri.
<gasps> Surge çıktı.
Hiç duymuyorlar benim sesimi, bak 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 bak.
Onları koparırsanız sular giderler.
İki tane böcek oturmuş oraya.
Bunu bilmiyorduk.
Hiç duymuyorlar benim sesimi.
Pekala, nerede bu canavarlar?
Heh. Canavarlar.
Oha. Surge çıktı. Surge. Bildiğiniz Surge.
Surge değil bu ya. Bu arada benim de Gale'ım var, Surge'um var, Lu'um var, Colette'im var.
Oha ya. Ulan bu hesap hele şükür adam akıllı bir şey oldun. Helal olsun sana, ne diyeyim ya.
Hesap. Mapırbel, mapırbel, apırbel.
Bu kaptan. Ben de korkuyorum.
Hesap adam akıllı bir şey oldu hele şükür.
Bence buradan gidelim.
Attır bitir bak.
Ne olur, ne olmaz.
Şimdi arkadaşım Yusuf çağırdım.
<laughs> Durun. Nereye?
Kaçıyoruz. İzin verirsen.
Hemen 2 dakika Yusuf'la konuşmam lazım.
Kaçmayın. Çünkü kaçacak bir şey yok.
Nasıl yok? Kolları bacakları var.
Dur, beni soruyor.
Kaptan Beygur, sen de gördün.
Onlar fulgurit mandalinacı.
Fukuri mi?
Fulgurit.
Greyfurt.
Berat'mış arkadaşlar, siz bunu bilmezsiniz.
Fuguri.
Ağacı.
Hayır mandalina, hayır. Ful.
Fu.
Gu.
Gu.
Rit. Evet, fulgurit. Yani yıldırım taşı.
Yıldırım taşı desene kaptan. Fugara mudur, gofret midir söyleyemedik bir türlü.
<laughs> Hadi gelin, yakından göstereyim. Korkacak bir şey yok. Güvenin bana.
İşte yıldırım taşları.
Evet, onunla anlaştık şimdi.
Onlar nasıl oluşmuş? Adı üstünde.
Hesabımız oldu hele şükür arkadaşlar. Adam akıllı bir şeye benzedi. Şimdi ve benim şarjım az olduğu için oynayamayacağım. Söylerim hazır ver. Şarjım az.
Demek fungiler böyle oluşuyor.
Çok etkileyici. Muhteşem.
Gördüğünüz gibi canavar diye bir şey yok.
Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar bu arada zaten.
Hepsi doğa olayı. Yeşil yeşil elleri var demiştiniz. Ben yeşil elleri göremiyorum.
Biz kaçarken şuraya düştük. Onları da benzetmişiz galiba.
Neden kaşındığınız anlaşıldı. Isırgan otu bunlar. Isırgan otu bazılarını kaşındırır.
Tomar bana da yapsana diyor Allah aşkına.
Ah, evet, çok.
Suyla yaşa, çok yaşa. Su her şeyi çözer.
Max'la oy o
Isırgan otunun değdiği yerleri temiz soğuk suyla yıkarsanız iyi gelir.
no bak. Max'la oynayayım diyor ya. Neyse ben kapatıyorum.
Nereye gittiniz?
Aa, soğuk su gerçekten iyi geldi. Önce biraz acıdı ama bana da iyi geldi.
Şuradan gitmem gerekiyor. Yok. Aynen Çin şeyde gözüküyor. Evet arkadaşlar, bugün videoda surge çıktı. Bu videoyu hemen yollayacağım. Başka video görüşmek üzere.
Yavaş yavaş iyileşeceksiniz.
Kendinize iyi bakın.
Bir dakika Kaptan Pengu.
Bay bay.